Halil Recber piyasadan herkese selamlar değerli arkadaşlar. Evet, şimdi piyasalarda durum e, dolar endeksinde yirmi günlüğe dokunduktan sonra burayı geçemediğini görüyoruz. beş günlük yirmi günlüğü kesmediği sürece de zaten hareketin aşağı gelmesi ihtimali devam edecektir. Söyleyebilirim. Euro dolar paritesinde de tam tersi. Bakın yirmi günlüğün üstünde kaldı. Bu çok önemli. Büyük olasılıkla e, yarın da üstünde kalması halinde beş yirmiye yaklaştıktan sonra yarından sonra yukarı hareket devam edecektir diye beklentimizi söyleyebilirim. Sterlin dolar da aynı şekilde bakın korumaya çalışıyor. beşin üstünde ama yine de beş yirmiyi kesmediği için biraz daha sıkışık yatay bant iyicene sıkışmaya başlayacak ama yukarı hareketin devamı gelecektir diye düşünüyorum. Japon yenine dönüp baktığımızda Japon yeni evet bir kırılma var gibi. Yani şunu söyleyebilirim. Ee, altmış günlüğe doğru veya Bollinger bakın üst bant, iç bant şurada. Burayı denedikten sonra tekrar şu kesişme olsa da denedikten sonra yatay, sonra tekrar aşağıya gelmek isteyen bir hareket görebiliriz. Dolar T L oldukça güçlü. Hatta biraz güçlü yatay diyelim. Banttan kurtuldu ama e, güçlü yatay biraz yataya dönecek gibi gözüküyor. Çok güçlü diyelim daha doğrusu. E, Euro T L'de güçlü hareket. Biraz daha yataya döndü. Çünkü Euro bugün biraz tepki vermeye başladı. İç bandın yataya dönmesi yatay sıkışık devam edecektir diyebiliriz. Evet, paritelerde durum bu. Altın, altın yirmi günlük artık destek yapmaya başladı. Hatta artı eksi gittiğini söyleyebilirim. beş günlük yirmi günlüğe dokunmadan yarın da beş günlüğün üstünde kalması halinde, yirmi günlüğün üstünde kalması halinde hafta sonu veya yarından sonra hareket yukarı başlayacağını söyleyebiliriz. Gümüşte durum çok farklı değil. Gümüş aslında çok fazlasıyla e, zayıf seyretti. E, altmış günlükte yirmi günlüğün altında iki gündür. Yarın tarım dışından sonra belki bir hareketlik başlar diye düşünüyorum. Ters bir durum olacağını ta- tahmin etmiyorum. Şu görüyorsunuz yüz haftalık ortalamaya dokundu. Yarından sonra dönüş başlar diye düşünüyorum. Uyumsuzluklar da burada önemli. Ee, yarından sonra gümüşte bir hareket başlar diye düşünüyorum. Hemen hemen tüm enstrümanlarda da aynı durum söz konusu. Diğer e, enstrümanlara detaylı bir şekilde bakın. Şimdi sonuç itibariyle şöyle Brent petrole bir bakalım. Brent petrol bahsetmiş olduğumuzda tepki geldi. Bakın beş yirmiyi kesmeden bantlara baktığımızda bu bölgede yataya dönecektir. Hemen hemen bütün enstrümanlarda görüyorsunuz. Kimisi dipte yataya dönüyor, kimisi tepede yataya dönüyor ama olumluya dönen hareketler e, ve zayıf seyreden hareketleri burada olabildiğince tarif etmeye çalışıyorum. Biraz daha olumlu yataya dönüp dip çalışması şeklinde devam edecektir diyebiliriz. Bakırda düzeltme. Bant dar, yirmi günlüğün altında ama tahmin ediyorum ki tatlı bir geri çekilme sonrasında zaten altmış günlük yüz günlüğün üstünde olduğu için önümüzdeki günlerde yukarı hareketin devamı gelecektir. Evet, Emtialarda, paritelerde durum bu. Bitcoin, Bitcoin iyi tepki verdi ve bakın dünkü o kararsız hareket, yani bu çok güçlü satış sonrası ben açıkçası şu an için kısa vadede hareketlerin yukarı gitmesi ihtimali biraz azalıyor gibi gözüküyor ama yine de e, kırk dört bin altı yüz burası test edildi. Yani bu akşam burayı dener mi? Denerse işte o zaman daha güçlü hareket gelecektir ama bugün denese de birkaç gün içinde burayı denedikten sonra bu bölgede yataya dönecektir. Bakın hani hatırlayacaksınız. Altın için ne demiştim? Mesela çok güçlü bir yükseliş, hedefimize ulaştık. Yani burada rally'yi bekliyorduk. Hedefimize ulaştık. Bu satıştan sonra birkaç hafta sonra ancak burayı dener demiştik. Düzeltme olur. altmışa yaklaşır. Alış, alış gelir. Güçlü seyrederiz. Sonra yatay. Evet, şu an için yatay süreci. Hafta içinde gerçi biraz daha yukarı hareket devam edip sonra demiştik ama bu benim için açıkçası bu biraz sürpriz oldu diyebilirim. yirminin üstünde problem değil. Bitcoin'de de bu satış sonrası biraz daha böyle yatay seyredip zaman içinde toparlayacaktır. Bitcoin'e bunu örnek vermek istedim. Yani dolayısıyla e, bu hareket yukarı gitse de çok devamı geleceğini zannetmiyorum. Ama kırk dört bin altı yüz üzerindeki bir hareket bir anda kırk sekizi getirebilir. Ben artık e, kırk sekiz elli bölgesine geldikçe arkadaşlar Bitcoin'de dikkatli olmak gerekir diye düşünüyorum. Ethereum'da da durum çok farklıdır. Ethereum için de aynı mantıkla bakabiliriz ama Ethereum görece biraz daha zayıf. Hatta biraz daha bu hareketin arkası devamı geleceğini zannetmiyorum. Ripple için de aynı şeylerden bahsedebiliriz. Ee, bu satışlar kriptoların bence dinlenme moduna geçeceğini gösteriyor. Onun için e, Explorer'dan da bir tarama yapacak olursak güçlü kriptolar elbette var. E, sonuçta ayrışmalar söz konusu ama yine de bir isterseniz şöyle tarayalım. Güçlü grafikleri bir çalıştıralım bakalım. Listede evet, yani gördüğüm kadarıyla şu an için güçlüler e, liste bu olarak bakılabilir. Biraz daha izlemeye devam. Evet, durum şimdilik e, Ripple'da ve diğer kriptolarda bu. Yurt dışı borsalar. Yurt dışı borsalar bakın. Hani dedik ya e, yılbaşından önce yataya dönecek. Güçlü yatay. beş günlüğe yaklaşıp sonra yukarı yapacak. Yapmak isteyebilir dedik ama şu iki çizgi beni biraz tabiri caizse biraz daha bekleyebilir diyor. Yani bu süreç biraz daha uzayabilir. Ama yarın eğer bakın yarın şu kesin olan yarın yukarı bir hareket görecek olursak veri sonrası evet hareket tekrar başlamış olacak. Normal şartlarda biraz daha yatay ama veri sonrası eğer daha önceki tepelerin üzerinde bir kapanış görecek olursak birkaç gün içinde güçlünüp tekrar devam edecektir. Ya da normal şartlarda bu dinlenme biraz daha uzayacak. Yani şurada uzadığı gibi biraz daha uzayabilir. Onun için burayı izliyoruz. Dow Jones güçlü beş yirmiye yaklaşıyor, biraz daha yatay. Bakın aynen bahsetmiş olduğumuz gibi. Yani güçlü yatay beş yirmiye yaklaşıyor ister istemez. Ee, biraz daha bu yaklaşım devam edecek. Nasdaq için de durum çok farklı değil. Nasdaq'ta da beş yirmi sanki biraz ihlal edecek. Yarından sonra bakmak lazım. Gelelim bize. Bizde hareket Bugün dünkü düşüşünü almadı ama sonuçta bir yaptı, iki yaptı. Tekrar deneyecek yirmi ama yirmi geçecek güç olduğunu zannetmiyorum. Olacağını zannetmiyorum. Zaten beş yirminin altında. Haftalıklarda da çok güçlü bakın direnç bölgesinde. Onun için burayı test, nereyi test edebilir? Mesela maksimum yedi bin yedi yüzler diyelim. Ama sonrasında tekrar hareket e, zaten yedi bin altı yüz, yedi bin yedi yüz buraya denk geliyor. Test ettikten sonra tekrar aşağı gelecektir diye düşünüyorum. X otuz yakın vadede durum çok farklı değil. Yakın şu an için şu değil de X U sıfır otuz e, Şubat vade üzerinden gidiyoruz. Bakın beş yirmiye yaklaşıyor. Biraz daha yaklaşacak. Sonra tekrar aşağı gelecektir. Yani aynen şurada olduğu gibi yaklaşıp aşağıya bu hareketlerin devamını göreceğiz diye düşünüyorum. Peki e, hisseler bazında çok güçlü gördüğünüz hisseler bazında tüm hisseleri şöyle bir taratacak olursak açıkçası liste çok kabarık değil. Çünkü endekste çok güçlü hisseler yok. Buna bakabiliriz. Yapı Kredi'ye şöyle bir bakayım. Yapı Kredi biraz daha sanki ne var? yirmiyi deneyip bir geri çekilme yaşayacak gibi. Hemen dönüyorum bankacılığa. Bakın bankacılıkta şöyle bir hareket olduğunu düşünüyorum. Ee, bir omuz baş omuz ihtimali var. Yani şu hemen göstereyim. Tepede oluşan formasyonların en önemlilerinden. Sol omuz, baş, sağ omuz. Yani yirmi geçilmediği sürece bu devam edecektir. Ama geçilmesi halinde ihlal biraz daha yukarı hareket, sonrasına bakacağız. Ama yirmi test edip belki birkaç gün içinde sonra geri çekilme başlayacak olursa ciddi bir satıştan bahsederiz. Ben tahmin ediyorum ki bankacılıkta biraz daha aşağıda potansiyel var gibi gözüküyor. Evet, hisseler tarafı bu. otuz endekse şöyle dönüp bakayım. otuz endeks, daha doğrusu yüz endekse tekrar şöyle hisseleri bir tarayalım. Tek tek endekse göre güçlü veya güçlü hisseler var mı? Bakalım. Efes şu an için bir iki yaptı. Yani bir iki yapıp yukarı dönüyor ama tahmin ediyorum artık bundan sonra Efes'te de son bir denemeden sonra iyi bir kar realizasyonu gelebilir. Dikkat. Agol şu an için iyi. Aselsan, evet. Aselsan. Tekrar bakın. Tekrar toparlıyor ama haftalığa şöyle dönüp bakalım. O bir iki haftalık iyi gibi gözüküyor. Dikkat. Yani Aselsan şu an için biraz daha göreceğiz ama kesişme yarın gerçekleşebilir. Yarına dikkat. Pardon. Astor. E, Astor'da altmışa zaten dokunmuştu. Astor'da hedefe ulaştığını düşünüyorum. Coca-Cola. Coca-Cola yani bant döndüğü için bu bölgede yataya dönecektir. İzleyelim. Hatta satış ihtimali de var. Doğu üst banda belki bir deneyip kesişme olsa da çok güçlü bir hareket içinde olacağını zannetmiyorum. B K G evet, görece daha iyi ama devamı gelir mi? Şu an için zannetmiyorum. Ereğli oldukça güçlü. Bakın. Yani şu hareket sonrası evet Ereğli üst bant da yukarı. Dikkat. Ereğli bir not alalım.
Garanti de bence şu an için pek bir şey yapacağını zannetmiyorum. Çünkü bakın beş günlük yirmi günlüğe yaklaşıp sonra satış gelir diye düşünüyorum. Burada da bir omuz baş omuz ihtimali var. Ee, yatay iyicene sıkışacak. Biraz daha sıkışacak. Zaman içinde şu iki yüzler ve iki yüzlerin üzerini denemek isteyecektir ama beş günlüğün altına geldikçe alış fırsatı olacaktır. Üstünde de iki yüze geldikçe satış fırsatı olabilir. iki yüzü izlemek lazım bu noktada. İstemir. E, İstemir de güzel. Karsan, evet Karsan'da da bir dönüş var gibi. Gece güzel gibi. Kontrolmatik tepeye ulaştığını düşünüyorum artık. Yani dipten yeni yeni dönüşler var gibi ama Kar, Kardemir güzel. Şey, evet Kardemir güzel. Mavi'de de sanki tepeye ulaştık gibi. Migros görece bir tepki isteği devam edecekmiş gibi gözüküyor ama e, ama Petkim. Ha, Petkim'in bu hareketi beş yirmi belki denip dokunup sonra dönebilir. İzliyoruz. Çok da iyi gözükmüyor bu akrep. Bayağı, bayağı yeni kırılmalar var arkadaşlar bakın. Kırılıyor hisseler, tepkiler veriyor ama yeni kırılmalar başlıyor. Bunlar önemli değerli arkadaşlar. Bakın şu anlamda önemli. Zaten bu kağıtlar bakın Temmuz, Ağustos, Haziran'da tepe bulup düşüşe başlayan hisseler. Yani bu hisseler çok fazla primli prim yapmış hisseler. Bakın yüzde elli düşmüş. Öncesinde inanılmaz yükselişler. Bakın birçok halka arzda ben bu hareketin olacağına inanıyorum. Başladılar, devam ettiler. Halka arz fiyatlarına, hatta halka arz fiyatlarının altına gelecek hisseler olacaktır. Onun için aman dikkat. otuz endeks hisseleri dışında çok da fazla ilgilenmemek lazım şu dönemde. Onun için dikkat diyoruz. Şeker aynı şekilde bir değişiklik yok. Tav görece biraz daha iyi. Belki biraz daha bir denemek isteyebilir. Turkcell'e bakın güçlüydü birkaç gündür. Hala güçlü. Yeni tepe, yeni rekor için belki yani bir satış gelmiş ama belki biraz birkaç gün dinlenip sonra denemek isteyebilir. Eğer endekse satış gelecek olursa bu da zirveyi bulduktan sonra son bir geri çekilme yaşayabilir Turkcell. Dikkat diyoruz. Telekom güçlüydü. Bakın gayet güzel. Güçlü olmaya devam ediyor. Bir kere daha banda bakıyorum. Gerçi band, iç band biraz, dış band biraz yatay ama denedikten sonra tekrar aynı bölgeden satış gelebilir. Üçüncü defa aynı bölgeyi denemiş olacak ve buradan itibaren bir satış gelebilir gibi gözüküyor. Diğer kağıtlara bakıyorum. Pek bir e, görüntü yok. Yani olumlu görüntü. Şimdilik yok. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Saygılar.